Merhaba. Böyle bir adet sopamız var. Ucunda kanca gibi. Orada da yeri var. Gördüğün gibi bak yaptık, tamam mı? 5'e 10 koyduk. Vida attık, köpük sıktık, tamam mı abi? Sen bunun etrafına istersen bu kapıların pervazından da pervaz yaptırabilirsin, tamam mı? Bunu açıyoruz abi. Senin boyun 2.95 olduğu için ek basamağı da ekledik. Yani ürün 2.85'ten yukarıya açılmıyor. 10 santim kaldığı için mecbur ekledik. Yine burada bir kancası var abi. Tutuyorsun. Kafana düşmez bak. Böyle gelir bu. Kapatırken de aynı. Karşısında da doğrayasın. Yanında da it böyle abi. Sopanın tersini çevirebilirsen şu köşeye koyarsan daha iyi olur. Böyle destekliyorsun. Böyle bırakıyorsun. Sonra yine burada kancanın köşesiyle itiyorsun. Kapatıyorsun.